Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan arkadaşlar. Bak bugün sizlerle kafa topumuzun sesini devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla şey istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdaki butona basarak abone olabilir, soldaki butona basarak like atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 500 abone özel kuzenim Berk var yanımda, maç yapacağız onunla. Merhaba Berk.
Merhaba Batu.
Şöyle arkadaşlar ona bir istek göndereyim. Proman 65 65 geçtik. Şöyle maç yap. Şöyle 105 saniye olsun. Şöyle de şu olsun topumuz arkadaşlar. İsteği gönderiyoruz.
Ben de kabul edeyim. Tamam.
Tamam. Böyle bir bol şans diyeyim sana. Taraftarım şekil yani.
Adamın tarafı benimkisi de 200 bile olmamış.
Ay zıplamayı unuttum.
Şöyle 1-0 ye baby.
Tamam. Şöyle arkadaşlar 1-1.
Ana Klon Kaleci de boşa gitti.
Klon kaleci. Ana gol atamadık la. Heh. 2-1 arkadaşlar öndeyiz. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar 3-1 öne geçiyoruz.
Heh, abi ya onu nasıl kurtardın sen? Abi
Tamam.
adam oynuyor baba. Heh, tamam 3-2.
Şöyle arkadaşlar 4-2.
Adam oynuyor. Plaka çekil.
Aa ne yaptım ya?
<laughs> Kendi kalesine at. Abi ya.
Şöyle bir buzlanmayla arkadaşlar 5-3 öne geçiyoruz.
Abi ben sana daha çok
Allah. Ben nasıl yenileceğim ya? Şöyle arkadaşlar 6-4.
abi şu alttan vuruşunu hiçbir zaman şey yapamıyorum. Kurtaramıyorum yani. Abi.
Çok seri ya.
Abi ilk defa kurtardım. Abi.
Hop şöyle arkadaşlar 7-5.
Abi bak bu saatte bana bak. Gaza getiriyor. Ama sana ilk başta bak gaza getiriyor.
Böyle maç bitti arkadaşlar. Ben kuzenimi ilkten 7-5 yeniyorum arkadaşlar.
Yapma be. 7-5.
Şöyle bunu çık arkadaşlar.
Helal. Adam oynuyor.
Arkadaşlar diyelim arkadaşlar. Şunu böyle kapatalım. Promon 65 65 burada maç yap. Bu sefer rastgele güç yapalım. 105 saniye. Topumuzun rengi de böyle olsun. İstek göndereyim. Sen de kabul ettin.
Hemen ben de kabul edeyim.
Tamam, çok güzel. Buldum arkadaşlar rakibimizi.
Boş şans kardeş.
Hayır.
Eyvallah.
Hayır ya.
Ana orada yetişebiliyor musun lan sen?
Şöyle 1-1. Hayırdır Roman? Ben de büyüğüm.
Uzun bacaklar var. Hadi. Anam sen benden daha büyük. Anam.
Lan atamadım ya.
Hadi geldim.
Hop. Nasıl kaçtı lan o?
Kardeş proyuz. Hop. Hop. Ha vallahi ben de atmadım. Bizim bu kaçıyoruz atamıyoruz ya.
Hop 2-1. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle.
Ha bitti ya.
Oy.
Abu mar abu.
Lan ya.
Eyvallah.
3-2 yaptı ya.
İşte bu. Hop 4-2.
Abi sana hep güzel şeyler çıkıyor lan.
Hadi bakalım gol at. Adamsan gol at kardeş. Hadi bakalım. Tamam. Son saniye.
Tamam.
Onunu. Daha 4 zaten. Bir gol atsam olur.
Abi ya.
Bitti maç.
Hop.
Onu satayım.
Bu ne lan? Haber geldi bana.
Haberim geldi.
Hem de kafa topunda.
Yeah. Koyduk mu?
Tamam.
Koyduk mu beyler?
Şöyle reklamı atlayalım hemen.
Aynen. Şunu çık.
Bir maç daha yapak mı rövanş?
Aynen. Rövanş olsun.
Bu da özel güçlüsü olsun mu?
Bu görev galiba arkadaşlar, öyle haber gönderdi.
Aynen.
Arkadaşlar Proman 65'i bulayım. Buldum. Maç yap.
Bu seferki şeyimiz ne olacak? Ateşli top olsun mu ya?
Er meydanı özel güçsüz. 105 saniye.
Aynen o da güzel. 105 de tamam.
Topumuz da böyle. Tamam. Kabul et.
Kabul ettim.
Tamam. Başlat.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bol şans Gardo. En iyisi bence her böyle. Ananı satayım, sen onu nasıl attın?
Tamam. 1-0.
Ya kardeş tamam, sen benden iyi oyna da yani ben bizde de iki şey var yani.
Olmadı.
Adamın taraftara bak, benim taraftara bak.
1-0. Sevin Allah. 1-0 yeniyorum.
Benim taraftar bendeki sülale. Ananı ya şansa bak kardeş ya.
Opa. Çok güzel. 2-0 arkadaşlar.
Bir kere ben de öyle gol atmak.
Hop 3-0.
Ananı. Abi sen beni sıfıra karşı yenersen ben ağlarım yani.
Hop 4-0.
Batu gaza gelme. Hop dur, sakin ol oğlum ya.
5-0. Şöyle de 6-0. Çok güzel. Rövanşta bayağı bir çakacağız arkadaşlar belki.
Oh be tamam.
Şeref golü.
Ay.
Ay abi ile şaşıracakken olacaklara bak.
Aa baba.
6-3 yaptı lan.
Hop bunu çevirirsem var ya ne?
Neyi çeviriyorsun oğlum? Şöyle de 7-3.
Ha bende geç zıplama salaklığı var ya.
Şöyle de 8-3.
Lan.
Kes kes golü kes. Şöyle de 9-3.
Lan yeter.
Ne yeter? Hop 10-3. Neyi çeviriyorsun?
Çok seviyorum.
Hop şöyle de 11-3.
Batu. Ya kardeş.
Kuzene goller yetmiyor.
Yeter artık.
Hadi hadi bu da benden sana bir hediye olsun ya. Hadi hadi. Böyle oluyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vallahi ya.
Evet arkadaşlar.
11'e 3 ne demek ya?
Kaç ki?
Rezil ya.
11'e 3. Tamam. Evet arkadaşlar.
Rezillik ya.
Bu videomuzun da sonuna geldik. İlk böyle bir çarkla çantamızı çevirelim arkadaşlar. Böyle çevirdim.
Bende bir şey yok. Ben açtım.
<laughs> Hadi bir gözlük.
Çantayı var ben açayım. Gözlük de iyi bence.
Ay. Abi 9 elmas kaçtı ya.
Bence güzel bir şey çıkarsa güzel bir şey çıkarsa iyidir. Hangi elmas? Bu para ediyor galiba.
Bu ne lan? Dur ben bir bakayım arkadaşlar neymiş.
Direkt sat bence ya.
Yok. Güzel mi lan?
Abi güzel bir şey güzel ya. <laughs> Güzel bir şey güzel. Cümleye bak.
Nereye gidiyoruz?
Abi sonlara doğru giden. Aa, tamam.
Oo, bayağı bir para ediyor.
172. Kardeş çantayı ben açayım ya.
Hayır. Bir elmas. 16.400 ve krampon arkadaşlar. Tamam.
Krampon evri kübünü al şey değil mi?
Hı hı.
Onları açmaya gerek yok bence.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
İyi günler arkadaşlar.
Daha çok istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Eski ya.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.